Birinci Dünya Savaşı pek çok ilke sahne oldu. Bunların biri silahların sadece orduları değil, sivilleri de hedef almasıydı. Dünyada sivil yerleşim birimlerine yönelik ilk bombardıman Alman zeplinlerinin bin dokuz yüz on beş yılında İngiltere'ye saldırmasıyla başladı. Zeplinlerden atılan bombalar pek çok masumun hayatına mal oldu. Öte yandan da U-Boat adı verilen Alman denizaltıları Atlantik Okyanusu'ndaki sivil gemileri vurmaya başladı. O dönemde dünyanın en büyük transatlantiği olan Lusitania gemisi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beş günü İrlanda açıklarında bir U-Boat saldırısıyla batırıldı. Üzerindeki iki bine yakın yolcudan bin yüz doksan beşi boğuldu. Savaşın getirdiği bir başka felaket kimyasal silahlardı. bin dokuz yüz on beşte önce Fransızlar, sonra da Almanlar tarafından kullanılmaya başlanan zehirli gazlar binlerce askerin korkunç acılar çekerek ölmesine sebep oldu. Pek çok asker de gazın etkisiyle kör oldu. Ordular zehirli gaza karşı önlem olarak gaz maskeleri kullanmaya başladılar. Gaz maskeleri sadece askerlere değil, sivillere de veriliyordu. Çünkü zehirli gazlar sadece askerleri değil, sivilleri de tehdit ediyordu. Küçük çocukları bile. Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı cephelerinden biri de Çanakkale'de yaşandı. İngiliz ve Fransız donanmaları Osmanlı savunma hatlarını yararak Karadeniz'e varmak için saldırıya geçtiler. Ancak dünyanın bu en büyük donanması Türk topçusu karşısında boyun eğmek zorunda kaldı. Deniz Savaşı'nın yenilgiyle sona ermesinin üzerine İngilizler Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaptılar. Ancak efsanevi bir cesaret ve kahramanlıkla savaşan Türk ordusu bu saldırıyı da püskürttü. Aylar süren çatışmaların ardından İngilizler Çanakkale'den çekilmek zorunda kaldı.
iki yüz elli bin Türk askeri şehit olmuştu. Bir o kadar da İngiliz ve Anzak askeri ölmüştü. Birinci Dünya Savaşı, İngiliz, Fransız ve Alman ordularının dört yıl boyunca süren umutsuz saldırılarının ardından bin dokuz yüz on sekiz yılında sona erdi. Ancak on birinci ayın on birinci gününde saat on birde ilan edilen barış, hiç kimseye kalıcı bir mutluluk getirmeyecekti. Yüz binlerce asker sakat kaldı. Dahası çamur, pislik ve ölüm dolu siperlerde dört yıl boyunca kalmış olan askerlerin çoğu savaşın psikolojik etkisinden kurtulamadı. Bomba şoku denen ve savaş gazileri arasında çok yaygın görülen bir travma, hastaların şiddetli korku ve titreme nöbetleri geçirmesine sebep oluyordu. Dört yıl boyunca her gün yaşadıkları bomba korkusu belleklerine silinmeyecek biçimde kazınmıştı. Bazı hastalar için sadece bomba kelimesinin söylenmesi bile korkuya kapılıp saklanmalarına yeterli oluyordu. Bazı askerlerse savaştan yıllar sonra bile bir üniforma gördüklerinde dehşete kapılıyorlardı. Savaşın izi bazı askerlerin sadece ruhuna değil, vücuduna da işlemişti. On binlerce asker kollarını ve bacaklarını savaş meydanında yitirdi. Gözü, burnu veya çenesi parçalanan o kadar çok asker vardı ki, Avrupa kentlerinde bu insanların kullanımı için özel maskeler üretilmeye başlandı. Birinci Dünya Savaşı'nın korkunç acıları sanata da yansıdı. Savaş sonrası dönemdeki sanat eserlerinde korku, acı ve cinnet temaları hakimdi. Bu eserler sadece onları çizen sanatçıların değil, tüm bir jenerasyonun ruh halini yansıtıyordu. Savaşın acılarını en derinden yaşayan bu jenerasyona kayıp nesil adı verilecekti.
Buraya kadar izlediğimiz gibi savaş, kişilere ve toplumlara hiçbir fayda ve kazanç sağlamayan dev bir zulüm sektörüdür. İnsanlara maddi ve manevi büyük acılar ve sıkıntılar yaşatan, kapanması zor, derin yaralar açan sosyal bir felakettir. Allah'ın insanlara emri ise yeryüzünde savaşı değil, barışı hakim kılmalarıdır. İyilik yapanlar ve bozgunculuk yapmaktan kaçınanlarsa Kur'an'da şöyle müjdelenirler. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde büyüklenmeyenlere ve bozgunculuk yapmak istemeyenlere kılarız. Sonuç, takva sahiplerinindir. Yoksa biz, iman edip salih amellerde bulunanları yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar gibi mi tutacağız? Ya da muttakileri facirler gibi mi tutacağız?